Sen nereye gidiyorsun kızım?
Ay.
Ay çok iş yaptın.
Bak.
Baktım. Dur. Perdeyi açtım. Dışarı göremiyormuş hanım.
E.
Abi nerede kızım?
Abi.
Abi gitti mi?
Ba. Ba. Ba.
Nereye bakayım? Evet baktım, çok güzel.
Ba. Ba.
Hadi inelim mi?
Ba. Ba. Ba.
Evet çok güzel şeyler varmış.
Ba.
Ya gördüm. Baba nerede?
Ba. Bana.
Sen benim yüreğime indireceksin.
Mommy. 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 Mommy.
Abini çağır. Abi. Abini.
Obi.
Abi.
Obi.
Baba.
Baba.
Anne.
Anne.
Gergedan.
Ne ne ne.
Evet gergedan.
Bana.
Düşeceksin ama farkında değil.
Bana. Mama. Ba.